Sevgili dostlar, bugün stüdyoda İstanbul'dan sevgili dostum Hayrettin Özaydın, TUYAD Başkanı. Onunla biraz otel ekipmanları fuar hakkında bilgi alışverişi yapacağız. Kendisinden destek rica ettik. Buraya geldi. Hoş geldiniz Hayrettin Bey.
Çok teşekkür ederim Sayın Ali Bıdı. Onur duydum. Gerçekten harika bir tesis kurmuşsunuz. Yakında Anfaş TV olarak da bu stüdyoyu IPTV platformlarında görmek isteriz. Antiparantez olarak söylemek istiyorum. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi bize nasıl bir katkı yapabilirsiniz? 2026 Şubat ayında yapacağımız fuarın sizden destek rica ediyoruz. Sizin üyelerinizi burada aramızda görmek istiyoruz. Bu fuar uluslararası bir fuar olacak. Tüm dünyaya açılıyor. Zaten bu fuarda 30 yıl aşkın yapılıyor. Dünya bizi tanıyor. Burada nasıl bir işbirliği yapabiliriz?
Kesinlikle öncelikle bu ANFAŞ'ın süre gelmiş olan otel ekipmanları ve gıda fuarının ülkemize vermiş olduğu katkı çok yüksek. Bunu belirtmekle başlamak istiyorum. Bizlerin de sizin bu fuarına ihtiyacımız var. Elektronik sanayicilerin olmazsa olmazı tüketim. Ve elektronik sanayicilerimizin otelle ilgili birçok ekipmanı var. Bu ekipman son yıllarda internet televizyonculuğunun gelişmesiyle çok daha üst seviyeye geldi. Önümüzdeki sene yapacağınız bu fuarda TUYAD Derneği'nin birçok üyesi, elektronik sanayici birçok üyesi gerek yazılımsal gerekse fişe takılan elektronik ürünlerinin satışı ve tanıtımıyla ilgili muhakkak burada otel sahiplerine, otel yöneticilerine çok büyük katkı sağlayacaktır. Bizim aynı zamanda TUYAD Akademi var. Bu akademide de bu otellerde çalışan teknik çalışanlarımızın, teknik müdürlerimizin güncellenecek bilgilerle donatılması ve onaylı sertifikalarının tamamlanması, Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından onaylı belgelerini almasını da yine fuar esnasında yapacağımız seminerle kendilerine, kendi isimlerine onaylı olarak takdim etmeyi düşünüyoruz.
O zaman en kısa sürede bu çalışmalara başlıyoruz. Hayrettin Bey, teknoloji devamlı gelişiyor. İşte inanılmaz bir şekilde 10 bin yıl tekeri bulamamış insanlar ama teker bulunduktan sonra hızla her gün bir icat çıkıyor. Bu otel ekipmanları fuarında siz ne gibi buraya hangi firmalar teknoloji tüm dünyaya, Antalya, Türkiye'ye tanıtacak? O konuda da biraz yeni teknoloji hakkında bilgi vermenizi rica ediyorum.
Kesinlikle Otellerimizi çok heyecanlandıracak yeni teknolojilerle geliyoruz. Ali Bey, bundan 20 sene önce bir Japon turistin, hatta Japon'u bırakın bir Alman turistin Alman kanallarını izlemesi için 5-6 metre çanak antenler takılıyordu. Bugün artık elektronik sanayimizin geldiği nokta şu. Binlerce dünyanın her türlü televizyon kanalını ve radyosunu bir platformda buluşturduk. Bunları televizyonların içine gömdük ve bunun adına Otel TV koyduk. Otel TV'yi tüm otel sahiplerinin, otellerdeki teknik müdürlerin ve otel ekonomisini sağlayan bu finansçıların iyi dinlemesini istiyorum. Otel TV ile hem otelin, otelde konaklayan misafirlerin resepsiyon, restoran, taksi ya da herhangi bir talebiyle ilgili bir an önce online ulaşmasını sağlıyoruz. Örnek veriyorum, su söyleyecek odasına Otel TV'den garsonun cep telefonuna mesaj gönderiyor. Ve aynı zamanda muhasebeye bunun ücreti yansıtılıyor. Bunlar küçük unsurlar. Büyük unsur ise gelen kişi Russa odaya girdiği andan itibaren ekran Rusça açılıyor ve Rus kanalları önüne diziliyor. Ve aynı zamanda hep Türk kanalları ikinci sırada oluyor. Yani ulusal kanallarımızın da reklamları yapılmış oluyor. Ve otel kendi reklamını bu saymış olduğum binlerce televizyon kanalının içinde reklamını ücretsiz olarak verme şansı bulunuyor. Tabii bu özetle anlattığım size bir mevzu. Biz bunu ANFAŞ Otel Ekipmanları ve Gıda Fuarı'nda detaylı bir şekilde aktarmaya gayret edeceğiz. TUYAD Akademi'nin profesör ve doçent doktor uzmanları ve seminer öğreticileriyle birlikte. Hepsine de bu eğitimi aldıktan sonra adlarına sertifikalarını vereceğiz. Tamamı ücretsiz yapacağız. Çünkü bu teknolojiyi teknik müdürlerin öğrenmesi ve otellerinde kullanılması lazım. Dünyada bunların örnekleri çok fazla. Hala otelcilerimiz bir oda için bu anlattığım hizmetin %30'u için 700 euro standart ücret ödüyor. Hem de yurt dışına. Bakın burada ANFAŞ olarak siz çok değerli bir adım atacaksınız. Otel TV tüm otel sahiplerine ve otel yöneticilerine inanılmaz büyük bir heyecan katacak. Bakın şu anda yurt dışına ödediğimiz oda başı 700 euroya yakın yıllık bir bütçeden bahsediyorum. Düşünsene 1000 odalı, 4000 odalı otelleriniz var. Bu para 70 euroya düşecek. Ve tamamı yerli, %100 Türkiye içinde kalacak bu 70 euro. Şu anda 700 euroyu yurt dışına gönderen otellerimiz 70 euroya bu işi çok daha fazla bir hizmetle alarak yerli, milli hizmetten faydalanacaklar. Hepsi de RTÜK lisanslı, hiçbir sorunu olmayan bir platform yapısından bahsediyorum.
Şimdilik biz bu kadar tüyo vermiş olalım. Tüm otel sahiplerine, otellerde çalışan yöneticilere ve teknik müdürlere çok büyük bir heyecanın ANFAŞ 2026 Otel Ekipmanları ve Gıda Fuarı'nda olacağını müjdeleyelim ve kendilerini buraya bekleyelim.
Çok teşekkür ederim. Ben de heyecanlandım. Tabii bu para milli servet yurt dışında kalıyor. Aynı zamanda da herkes bunun 700 lira ödemek yerine 40 euro tabii ki seve seve öder. Biz de şimdiden bir bu duyuruyu tüm Türkiye'ye, dünyaya duyuralım. Heyecanımız daha da arttı. Anlattıklarınızdan ben de şu anda hemen heyecanlandım. Tabii 700 lira öderken 70 lira ödeyecek. Bütün otelciler bunu seve seve kabul eder. Çünkü neden? Otel sahibi artık tasarruf ön plana çıktı ve bu müthiş bir getiri olacak otellere ve bize de bütün otelciler katılacak ve burada herkes mutlu olacak. Ben çok heyecanlandım. Zaten heyecanı da şimdi gizleyemedim. Hayırlı uğurlu olsun.
Umarım çok güzel olacak.
Çok güzel olacak.
Evet.